Merhaba, ee, umarım herkes iyidir. Ee, e, bugün sizlere Kubernetes Up and Running kitabının e, Common e, Kubectl Commands konusunu anlatacağım. E, bu bölümde Kubectl komut satırı aracını e, kullanarak Kubernetes A P I ile nasıl etkileşime geçip objeler yaratabileceğimizi inceleyeceğiz. E, komutları yakından birlikte gö- görüyor olacağız. Bu bölümde namespace, context, Kubernetes e, A P I objects, bu objeleri e, nasıl e, create edip, update edip, destroy edebiliriz. Label'lar, annotation'lar, debug komutları, cluster yönetim komutları e, ve auto-completion ile ilgili e, şeyleri görüyor olacağız. İlk olarak namespace'ler. Kubernetes e, kaynaklarını mantıksal olarak ayırmak ve organize etmek için kullanılır. Bu komut my namespace, burada örnekte olduğu gibi yeni bir namespace e, yarattığımız durumda kubectl get names ile bunu listeleyebiliriz. E, var olan bir podda e, my namespace e, için altındaki podları listelemek istiyorsak kubectl get pods eksi n e, burada ya da tire tire namespace komutunu da kullanabiliriz. E, neden namespace kullanılır? Namespace Kubernetes cluster'ındaki kaynakları, örneğin podlar, servisler, deployment'lar ve benzeri bir e, ad alanı altında gruplar. Bu sayede aynı kaynak ismine sahip farklı bileşenler birbirinden izole olmuş olur ve yönetimi daha kolay hale gelir. Namespace'ler cluster-wide kaynaklara kullanılmaz. Örneğin node, persistent volume gibi kaynaklar namespace'lere ait değildir. Bunlar cluster genelinde paylaşır. Örneğin namespace'ler daha çok pod, e, service, config map, e, secret gibi Kubernetes e, kaynakları için kullanılır. E, Kullanım senaryoları şöyle namespace'lerin: geliştirme ve üretim ortamlarının ayrılması. Örneğin bizim şu an mevcutta olduğu gibi staging, sandbox gibi ortamlarımız varken e, ileride Q A ekipleri için de bir e, ayrı bir ortam kurulması istiyorsa burada namespace'lerden faydalanabiliriz. Böylece ortamları birbirinden izole edebiliriz. Ekip veya proje bazlı yönetim. Her ekibe veya projeye ayrı bir namespace vererek kaynakların yönetimini kolaylaştırabiliriz. Burada yeni başladığımız projelerde de kendimize ait bir namespace'te o test için o ortamları namespace ile yaratabiliriz. Burada da namespace'lerin context'ler altında nasıl switching edildiğini ve tüm namespace'ler altındaki podları nasıl listelediğimize dair komutları görüyorsunuz. Varsayılan namespace'ler var Kubernetes altında gelen.
E, Kubernetes cluster oluştuğunda varsayılan olarak bazı namespace'ler gelir. Bunlar default, kube system, kube public, kube node lease. Default, Kubernetes'teki tüm kaynaklar varsayılan olarak bu namespace'e yerleştirilir. Namespace belirtmezseniz kaynaklar default namespace'in altına eklenir. Kube System, Kubernetes'in e, core bileşenleri, A P I Server, Scheduler, Control Manager gibi bu namespace'te çalışır. Kube Public, herkes tarafından okunabilen cluster genelinde erişime açık olan kaynaklar burada tutulur. Genellikle çok kullanılmaz. E, Kube Node Lease, bu namespace her node için node lease objectlerini tutar ve node'ların health check bilgilerini saklar. Kubernetes'in node yönetim mekanizmasının bir parçasıdır. Sonuç olarak Kubernetes namespace büyük ve veya kompleks cluster'da organizasyon, kaynak yönetimi ve izolasyon açısından kritik bir rol oynar. Namespace kullanarak projeleri, ortamları veya ekipleri mantıksal olarak ayırabilir, isim çakışmalarını önleyebilir ve kaynakları daha iyi yönetebiliriz. Buradaki örnekte aslında namespace e, kaynak burada resource quota dediğimiz e, kind'i kullanıyor, resource kullanıyor ve sınırları tanımlanmış burada. Bu sayede her namespace'in kullanabileceği kaynakları da buradan namespace bazlı yönetebiliyoruz. Örnek olarak bir namespace için C P U ve bellek kotası ayarlanan bir YAML dosyası burada belirtilmiş. Bu YAML dosyasında tüm podların toplamda iki C P U ve dört gigabayt bellek kullanabileceğini ifade ediyor. E, contextler, Kubernetes contextler bir e, Kubernetes cluster ile etkileşimde bulunmak için kullanılan bir yapılandırma bileşeni. Bir context belirli bir Kubernetes cluster, user e, ve namespace kombinasyonu temsil eder. Bu sayede farklı clusterlarda veya user'larla çalışırken hızlı ve kolay geçişler yapmanıza olanak tanır. Kubernetes Context, yönettiğiniz kaynakların ve cluster'ların yapılandırmalarını kolayca yönetmenizi sağlayan önemli bir bileşendir. Özellikle büyük ve karmaşık Kubernetes ortamlarında verimliliği artırır ve hata riskini azaltır. E, context bileşenleri şöyle: e, cluster, user ve namespace'ten oluşuyor. E, cluster hangi cluster'ına bağlanacağını belirtiyor. User, Kubernetes A P I'sine kimlik doğrulama için kullanılan kullanıcı ve servis hesabını belirtir. Burada credential bilgileri e, yer alıyor. Namespace varsayılan olarak kullanılacak namespace'i belirtir. Eğer bir namespace belirtilmezse default namespace'i kullanır. E, burada da e, contextler arasındaki switching'i, var olan context'i listelemek için, current context'e e, geçmek için veya var olan e, üzerinde bulunduğumuz context'i silmek için yer alan komutu görüyoruz. E, bu context home kube config altındaki dizinde tutuluyor. Kubernetes C L I aracıyla kubectl için yapılandırma dosyası olarak bu e, dosya kullanılıyor. Bu dosya kullanıcının Kubernetes cluster'ına erişim sağlamak için gerekli bilgileri içerir. Cluster bilgileri, username bilgileri, context bilgileri.
E, yapılandırma dosyası şöyle bir şey. E, context değiştirme, context dosyasını yönetme e, için kullanılıyor. Özet, özetle kubectl, kubeconfig, e, home kubeconfig dosyası Kubernetes cluster'ına erişim ve yönetimi kolaylaştıran kritik bir bileşen. Bu dosya yap, e, yapılandırma dosyası farklı user'lar ve cluster'lar etkileşimde bulunurken yapılandırmanızı merkezi bir yerde saklamanızı sağlıyor. E, Viewing Kubernetes Object, Kubernetes A P I objectleri Kubernetes cluster'ındaki state ve yapılandırmayı tanımlayan kaynaklardır. Bu objektler ve uygulamaları Kubernetes cluster içindeki sistemleri yönetmek için kullanılır. Kubectl komutu aracılığıyla bu objektleri görebilir ve yönetebiliriz. Kubernetes'te her şey e, RESTful kaynak olarak temsil edilir. Bu kaynaklara Kubernetes objektleri denir. Her Kubernetes object'te unique bir H T T P path bulunur. Buradaki ekranda görüldüğü gibi yourkubernetes nokta com A P I version bir namespaces altında default, pods ve myPod görüyoruz aslında örnekte. Yani default namespace'inde yer alan myPod adlı bir pod'u temsil ediyor. Yani kubectl komutu böyle erişim sağlıyor aslında arka tarafta. Kubectl komutu bu U R L'e H T T P istekleri göndererek belirli, belirtilen path'lerde Kubernetes objelerine erişir. Kubernetes objelerini görüntülemenin en temel komutu kubectl get komutu. Ee, belki daha önce denemişsinizdir. Kubectl get pods, get services, get deployments gibi orada kaynak adı belirtiyoruz parametre olarak. Ee, istersek de e, kubectl get kaynak adı ile beraber object adı da komutuyla çalıştırabiliriz. <clears throat> Ee, daha fazla bilgi almak için aslında e, eksi o wide e, komutuyla da e, daha detaylı bir bilgi sağlıyor. Tam object'i görüntülemek istersen eksi o JSON veya eksi o YAML flaglerini kullanarak objectleri hem JSON e, veya e, YAML formatında görüntüleyebiliriz. Belirli bir Kubernetes object'i hakkında daha fazla bilgi almak için describe komutunu e, var. Bu komutu object'in yanı sıra Kubernetes cluster'ındaki ilgili diğer objektler ve olaylarla birlikte detaylı okunabilir bir açıklama sağlar. E, Her bir Kubernetes object türü için desteklenen alanların bir listesini gö- e, görmek isterseniz explain komutunu kullanabilirsiniz. Ayrıca belirli bir Kubernetes kaynağının state'ini sürekli olarak gözlemlemek istersek, yani tail etmek istersek watch e, flag'ini e, burada kullanabiliriz. Bu flag herhangi bir kubectl get komutu ekleyerek kaynağın state'ini sürekli olarak izlememizi sağlar, Eğer terminal erişimimiz varsa. Ee, Kubernetes'teki e, A P I'deki objeler JSON veya YAML dosyaları olarak temsil edilir. Bu dosyalar bir sorguya yanıt olarak sunucu tarafından döndürülür veya bir A P I e, isteğinin parçası olarak sunucuya gönderilir. Bu YAML veya JSON dosyalarını kullanarak Kubernetes sunucularındaki objeler oluşturulabilir, güncellenebilir veya sil silebiliriz. Bu uygulamak için burada apply komutunu e, bize sağlıyor. Kubectl apply eksi f, F burada file'ı ifade ediyor. Object nokta yaml komutuyla Kubernetes'te YAML formatında tanımlanan bir veya birden fazla kaynağı object'i oluşturmak için, güncellemek için, e, uygulamak için kullanıyoruz. Kubectl apply mevcut bir object'i günceller veya yoksa yeni bir object oluşturur. Bu özellikle değişiklikleri sürekli bir şekilde yönetmek için uygundur. Eksi F object YAML apply komutunun hangi YAML dosyasına uygulanacağını belirtir. Bu dosya içerisinde çeşitli objeler olabilir. Örneğin pod, service ve deployment. Bunların hepsini apply eksi F ile birden fazla şeyde yaratıyor olabiliriz. Ee, bu dosyaların içerisinde çeşitli namespace'ler varsa o namespace'lerin altına, ilişkili namespace'lerin altına yaratır. Bu komutu çalıştırırken object'in kaynak türünü belirtmemize gerek yoktur. Bu bilgi object dosyasına otomatik alınır. Kubectl apply komutu yalnızca Kubernetes e, cluster'daki mevcut e, objectlerden farklı olan object'i değiştirir. Eğer oluşturduğunuz objektler zaten cluster'da mevcutsa herhangi bir değişiklik yapmadan başarıyla sonlanır. Burası önemliydi. Bu cluster'ın state'ini dosya sistemindeki state ile uyumlu hale getirmek için e, istediğiniz döngüler ile e, kullanışlıdır. State'i uyumlu hale getirmek için apply komutu tekrar tekrar çalıştırabiliriz. Kubectl apply komutunun ne yapacağını, değişiklikleri gerçekten uygulanmadan görmek istersen burada ayrı bir komut var, dry run diye. Bu flag'i çalıştırarak nesneleri sunucuya göndermeden terminalde çıktısını bize gösterir. Eğer yerel bir lokal bir dosyayı düzenlemek yerine etkileşimli düzenlemeler yapmak isterseniz edit komutu var burada. Ee, bu komut en güncel nesne durumunu indirir. Tanımı içeren bir düzenleyici açar. Dosyayı kaydettikten sonra otomatik olarak Kubernetes cluster'ına geri yükleriz. Kubectl apply e, komutu önceki yapılandırmanın geçmişini object içerisinde bir anotasyon olarak kaydeder. Bu kayıtları edit last applied, set last applied ve view last applied komutları ile yönetebiliriz. Örneğin bu örnekte olduğu gibi view last applied bu komut object'te en son uygulanan durumu gösterir. E, bu object'i silmek istediğinizde şu komutu kullanabilirsiniz. Kubectl delete xf object yaml. E, kubectl e, silme işlemi için onay istemeyecek. Direkt aslında silme işlemini gerçekleştirecek. Ayrıca kaynak türü adı altında belirterek bir nesneyi silebilirsiniz. Kubectl resource name object name şeklinde.
Labels ve annotations e, Kubernetes objeleri için kullanılan etiketler için kullanılır. Herhangi bir Kubernetes nesnesine label ve annotate komutlarıyla labels ve anotasyonlar ekleyebilirsiniz. Örneğin bu örnekte olduğu gibi bar adlı bir pod'a color eşittir red etiketi eklemek için bu komutu kullanırız. Varsayılan olarak label ve annotate mevcut bir label'ı üzerine yazmanıza izin vermez. Bunu yazmak için tire tire overwrite bayrağını eklemeniz gerekir. Bir etiketi kaldırmak isterseniz label eksi e, ifadesini burada kullanmak gerekiyor. Bu örnekte olduğu gibi. Bu komut adlı pod'tan color etiketini kaldırıyor. Debuglamayı nasıl yapabiliriz? Eğer yine kubectl erişimimiz varsa e, cluster, Kubernetes cluster üzerinde e, container'ınızı debug için bir dizi e, burada komut sağlıyor. Kubectl logs ile pod ismi vererek çalıştırabiliriz. E, kube container loglarını görmek için. Eğer podunuzda birden fazla container varsa eksi C kullanarak hangi container loglarını görmek istediğinizi seçebiliriz. E, varsayılan olarak kubectl logs e, mevcut logları listeler ve çıkar. Eğer logları sürekli olarak terminalde akıtmak istiyorsak eksi f follow demek oluyor. Komut satırı bayrağını yani flag'ini ekleyebiliriz. Kubectl e, exec eksi it pod ismi tire tire beş. E, ayrıca bir konteyner içinde bir komut çalıştırmak için exec. Bu normalde Docker container'larda da benzer bir komut var. Burada aslında container'a real time'da, runtime'da bağlanıp orada komut çalıştırmamıza bir interaktif bir shell imkanı sağlıyor. Böylece daha fazla debug imkanı sağlıyor. Kubectl attach eksi it pod ismi eğer e, konteyner içinde beş veya e, başka bir terminal mevcut değilse çalışan bir işleme bağlanabilirsiniz. Kubectl attach eksi it e, e, komutuyla. Attach komutu kubectl logs ile benzer ancak çalışmakta olan işlemi giriş göndermenize e, giriş göndermenizi sağlar. Bu o işlemin standart giriş okumak üzere ayarlandığını varsayıla, varsayılarak mümkündür. Konteynerden dosyaları yerel makinenize kopyalamak için ise e, copy e, e, komutunu çağırarak kullanabiliriz. E, bunun haricinde bir de kubectl port forwarding komutu var. Bu e, çalışan bir konteynerden lokal makinenize bir dosya kopyalar. Dizinleri de belirtebilir veya ters e, ifade olarak da bir dosyayı yerel makinenizden konteynere kopyalayabilirsiniz. Podunuzu ağ üzerinden erişmek istiyorsanız yerel makinedeki poda ağ trafiğini yönlendirmek için port forward komutunu kullanırız. Bu ağ trafiğini halka açık ağda hiçbir şekilde açılmamış konteynerlere güvenli bir şekilde tünellememizi sağlar. Örneğin aşağıdaki örnekteki gibi port forward pod ismi verip e, Yerel makinedeki seksen seksen portundan uzak konteynerdeki seksen portuna trafik yönlendirmesi için bir bağlantı açar. Not olarak da port forward komutu hizmetlerde e, kullanabiliriz. Bunu tercih etmiyoruz ama bunun yerine e, servislerle e, direkt doğrudan podlara erişmeyi tercih ediyoruz. E, burada da e, Kubernetes üzerinde e, bize bir load balancing e, sağlıyor. Eğer biz bu port forward'ı kullanırsak burada bir trafik load balancing üzerinden geçmeyecek. E, kubectl get events e, komutu. Kubernetes olaylarını görüntülemek istiyorsanız belirli bir namespace'teki tüm nesnelerde en son on olayı görüntülemek için kubectl get events komutunu kullanabiliriz. Kubectl top nodes e, not, e, olayların, eventlerin aslında gerçekleştiği gibi akmasını izlemek için kubectl get events komutunu tire tire watch ekleyebilirsiniz. Tüm e, namespace olaylarını görmek istiyorsanız eksi a flag de ekleyebilirsiniz. Son olarak cluster kaynakları nasıl kullandığını merak ediyorsanız node'lar ve podlar tarafından kullanılan kaynaklarının e, listesini görmek için top komutunu kullanabiliriz. Kubectl top e, pods, nodes gibi. E, burada e, kubectl top pods ile node'ların kullandığı toplam C P U ve bellek miktarını hem de mutlak e, örneğin çekirdekler, mevcut kaynakların yüzdesi vesaire bu bilgileri bize sağlar. E, cluster yönetimi e, komutları. Kubectl aracı cluster'ın kendisini yönetmek için de kullanılabilir. Cluster yönetiminde en yaygın yapılan eylemlerden biri belirli bir node cordon ve drain etmektir. Bir node cordon yaptığınızda o makineye gelecek te podların planlanmasını engeller, engellersiniz. Bir node'u drain ettiğinizde ise o makinede şu an çalışan podları kaldırırsınız. Bu komutların iyi bir kullanım senaryosu fiziksel bir makinenin onarım veya yükseltme amacıyla kaldırılmasıdır. Bu durumda makineyi cluster'dan güvenli bir şekilde kaldırmak için kubectl cordon ardından kubectl drain komutlarını kullanabiliriz. Makine onarıldıktan sonra podların node'a yeniden yapılanmasını sağlamak için kubectl uncordon komutunu kullanabilirsiniz. Undrain komutu yoktur. Podlar e, oluşturuldukça doğal olarak boş node'a planlanacaktır. Kısa süreli bir durum değişikliği, örneğin bir makinenin yeniden başlatılması için genellikle cordon veya drain yapmak gerekmez. Bu yalnızca makinenin uzun bir süre hizmet dışı kalması durumunda podların başka bir makineye taşınmasını istiyorsanız e, gerektir. Bu amaçla kullanılır. Son olarak da e, e, development ortamımızda Minikube vesaire kullandığımız durumda e, ya da e, küp, e, kubectl'i doğrudan hani kullandığımız durumda e, bir e, Autocompletion özelliğini kullanarak aslında kubectl komutlarını daha aktif, e, efektif bir şekilde kullanmamıza olanak sağlar. Bunu, bunun için de beş kendi kullandığımız bash'te bir entegrasyon yapmamız gerekiyor. Bu küçük bir e, komut otomatik tamamlama etkinleştirmek için bash completion'ı yüklemek gerekiyor. E, daha sonra da eğer Z S H kullanıyorsak da burada bu e, komutları ekleyerek autocompletion'ı etkinleştirmek gerekiyor. E, burada da ayrıyetten Z S H'ın kubectl plugin'i de etkinleştirip bu autocompletion'ı kullanabiliriz. Burada mesela kubectl yazıp çift tab'a bastığımızda e, kendisi burada aslında bir sonraki e, komutta verebileceğimiz e, çeşitli komutları burada listeliyor. Özet olarak söylemek gerekirse kubectl e, Kubernetes cluster'ındaki uygulamaları yönetmek için güçlü bir araç. E, bu bölümde aracın birçok yaygın kullanımını açıkladık. Ancak kubectl'in sunmuş olduğu çok sayıda yerleşik yardım bulunmakta. Bu yardımlara erişmek için kubectl help komutunu kullanabilirsiniz. E, beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım faydalı olmuştur. E, pratik yapmak için lokalinizde Minikube e, tavsiye ederim. E, birçok aslında Safari Books üzerinde de sandbox ortamlar mevcut. Oralarda da kubectl komutlarını e, e, nasıl çalıştığını görmek için, pratik yapmak için denemenizi tavsiye ederim.